Yakıyor, mal yakıyor, mal yakıyor.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı
Salak.
heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Bak salak tersten mi yakıyor?
Ter, tersten yaktın.
Manyak ya.
Yok.
Diğerini yak, diğerini.
Yok.
Bak.
Çocuk çok yatarın yok.
Onu söndüremez ki. Onu söndüremez. Onu söndüremez. Onu söndüremez.
Salak. Abi bu çok güzel ya.
Evet, çok iyi.
<laughs>
Tavan yanıyor.
Oh.
Salak orospu ya.
Of.
Abi bardak koyuşuna ben bittim ya.
Of abi ya, gerçekten Raş çok bambaşka bir olay yaşattın bize ya.
Bardak.
Yemin ediyorum bak, ben böylesini beklemiyordum. Ben diyordum ki on beş yirmi dakika bir gireriz.
Ben de beklemiyordum.
Makara kukara öyle gider işte, hani şey olur. Tamam gülünür eğlenir de abi bu bambaşka bir şey oldu ya. Lavuk yaktı kendini, evi mevi ne var ne yok yaktı amına koyayım.
Deli amına koyayım.
Yemin ediyorum bak var ya, sabaha kadar izleyeceğim onu ya. Bir tane normal insan yok.